Türkiye'deki en önemli üreme alanları Akdeniz sahilleri olan caretta carettalar, Antalya'nın Kemer ilçesindeki Çıralı ve Kumluca ilçesindeki Olimpos sahillerini hareketlendirdi. Caretta carettalar iki sahile de yumurtalarını bırakmaya başladı. Çıralı ve Olimpos sahillerinde caretta carettaların denizden çıkarak yumurta bırakmalarını takip eden Ulupınar Köyü Çevre Koruma Kooperatifi Başkanı Bayram Kütle, bu sezon tespit ettikleri yuva sayısının 75'e ulaştığını ifade etti. Kütle, yıllardır verdikleri mücadele sayesinde caretta carettaların Çıralı ve Olimpos sahillerindeki yuvalama alanlarını koruyabildiklerini anlattı.
Bu karetteler sadece doğdukları görmüş olduğumuz kumsallarda yumurtlama yapar. Onun dışında herhangi bir yerde yumurta yapamaz. Sadece kumsalda yapar. O da 20 yıl sonra tekrar geri dönüş yapacak, yumurtlama erginlik çağına girip tekrar geri dönecek. Sadece kumsallarda kalıyor.
Kütle, kooperatif üyeleri, köylüler ve doğa severlerle caretta carettaların korunması için gönüllü olarak görev yaptıklarını, bu sayede geçmiş yıllarda düşük olan caretta caretta yuva sayısının da yükseldiğini kaydetti.
Biz de bunların doğanın dengesi bozulmasın diye bu hayvanları koruma altına alıp biz de koruyoruz. Gönüllü olarak bütün köylüler burada bunu destek veriyor.